Yere basamıyor seçmesine kadını durduramadı akın. Yine tükürecek üstüne tükürecek gece sabahın. Çünkü alkolü fazla içtiler. Eğlenip öldüler, aşka düştüler. Arandı bir şeyle torununda meşgale tombalar ışıklar üstüne meşgale. Bir de İzmir'i yüksekten izlerken hayal meşalesine fark etmiş şarkıda radyoda dilber. Yıldızlar düşmüş, kimi sevdiğine, kimi benliğine. Bugün ben değil ben, kimi vurulmuş kana kaner. Ben yine kavulmuş sabahlar iş yerinden bir bugünden. Sanki da işle işlere bize isyere isyan en başta düştüysen hasıl hayal kadınlara çöpçüler falan. Otoparklar virane barlar, otomanlar virane sokaklar bu gece sabahın üstüne kusacak. Dağlar bize düz olur mu, yar gelmezse ne olur? Bir yar gider bin yar gelir, düşmanlar görür kör olur. Hadi sen git işine de herkes kendi işine. Dağlarımda ölüm duvar ol, düşemem yar peşine. Hadi sen git işine de herkes kendi işine. Dağlarımda zulüm duvar ol, düşemem yar peşine. Gagamda anigan, deplasman yazan kepek kapatmıştım, esnaflar kaçar. Kimi korkup da gözlerini kısacak, bu gece sabahın üzerine basacak. Kal, üzerine basacak, kimi korkup da üzerine sonra düşü denize, gece yıkılma gece üzerine basacak. Kimi fakirlik şöyle bir duracak, yanında bir çocuk var elinde oyuncak. Kimi kalkacak, müzikler. Kimi kendini konuşur bir şeyler, ambulanslar bir de acil servisler. Bir de kalkacak işleri mobiller, sen de bu gece de sabah olsun. Adamın tüccarın yaran olmuş, bir de şaka dostum. Şarkıma söz bir de masal olmuş, bir de elinde taş bir de sapan tutmuş. Markette bayağı bir yapan yokmuş, duydum ki kendini yakanlar olmuş. Bir rüzgar esmiş ve deniz kudurmuş, bu gece sabahın yüzünden sustu. Baybur'u soldurmayın, küskünlüğü soldurmayın. Yara bir şeyler söyleyip kafamı bozdurmayın. Hadi sen git işine de herkes kendi işine.
Dağlarımda zulüm duvarı, düşemem yar peşine.
Hadi sen git
İşine de herkes kendi işine. Dağlarımda zulüm duvarı, düşemem yar peşine.